Evet sevgili arkadaşlar, e, transfer bölümüne geçtik. Transferle ilgili iki isim daha Galatasaray'a yazılmış durumda. Bununla ilgili Emre Gönüllü bu arada hoş geldin kardeşim, seni seviyoruz. İyi ki buradasın. Sağ ol, var ol. Ee, Emre Gönüllü'ye selamlar. Olmadı ama çok para getirecek demiş Okay. Katılıyorum. Şu an zaten duyduğum kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla Musa e, yedi milyon euroya yakın bir para kazandırdı. Onu belirtmiş olalım. Musa, Ianis Hagi, Hagi'nin oğlu ve Christian Eriksen. Bu iki isim ısrarla Galatasaray'a yazılıyor. Şimdi Musa, Hagi Rangers'tayken biz istedik. Hatta başkan e, adaylarımızdan Burak Elmas biliyorsun benim e, canlı yayın yapmıştı o dönem. E, Burak Elmas'a sormuştuk Rangers'ta oynarken. Başkanım e, Ianis Hagi Galatasaray'ın gündeminde mi diye sormuştuk. Musa sen de o yayında rejideydin, hatırlayacaksındır. E, Burak Elmas da şey demişti. Hagi elimizde büyüdü ama e, şu an için gelmesi çok zor. Sonra bu çocuk Musa ciddi bir sakatlık atlattı. Ianis Hagi. Bak Rangers'ta doksan, doksan dokuz maç, on altı gol, yirmi bir asist. Kanatta oynuyor e, Hagi. Alaves'e gitti. Şu an Alaves, Alaves'te oynuyor Musa. yirmi iki maç, iki gol, bir asist. Yani sakatlığı nedeniyle Hagi şu an bence bizim için cazip bir transfer değil. Formunu da yakalayamadı. Eski günlerine geri dönüş yapamadı. Bence Hagi e, olmaması gereken bir transfer. Ha, bedava olur, bilmem ne olur falan filan bilemem ama şu Alaves istatistikleriyle Hagi Galatasaray'a transfer olacak noktada değil. Artı Musa, Hagi ile olan herhangi bir temasımız, görüşmemiz yok.
Abi her Hagi e, ismini taşıyan oyuncu iyi olacak diye bir kaydı yok da bu yani sonuçta
Yok bak, Ianis Hagi iyi Musa. Ianis Hagi iyi.
iyiydi.
İyi.
İyiydi.
Ama sakatlıktan sonra maalesef çocuk toparlanamadı.
Abi işte iyiydi, iyiydi diyorum ben de. Hani iyiydi. Sakatlıktan sonrası muamma. Şimdi onu diyebilir misin? Yok. Ama ben net bir şekilde yani bedava veya e, bin bin kazan kazan durumu söz konusu olursa değerlendirilebilir. Ama onun haricinde ben Hacı'ya geçişin e, Hagi gibi bir oyuncuyu almak şu an için e, hani iyi rakam verip bir de oradan da Milli Piyango biletine çevirmek doğru olmaz diye düşünüyorum.
Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, Hagi ile ilgili durum bu. Bir de Eriksen endişesi var bende Musa. sekiz numara, yani bir on numara değil Christian Eriksen. sekiz numarada da e, ister miyim? Valla hani tabii ki Ndombele'den iyi olur. Oliveira'dan iyi olur gibi. Ama yani hayalimdeki sekiz numarada açıkçası Christian Eriksen değil. Adım adım Eriksen denmiş. Bir yıllık kontratı kalan otuz iki yaşındaki orta saha sarı kırmızılı ekibe sıcak bakıyor. Şimdi Musa, United göndermek istiyor. United'ın kurtulmak istediği futbolculardan biri. A, olabilir. Yani e, İngiliz kulüplerinin gönderdiği futbolculara ben kötü bakmıyorum. Örnek Davinson Sanchez bak geldi takıma nasıl bir katkı sağladı. Ama ve lakin yani Eriksen gerçekten bizim e, orta sahada özellikle on numaraya düşünülüyorsa bizim asla aradığımız bir futbolcu değil. Fakat e, Okan Buruk e, daha iyi alternatifler olmazsa istediği isimlerden biriymiş. Mesela daha iyi alternatifler kimler Musa konuşuyoruz orası için. Mesela Dybala'yı konuşuyoruz. Rafa Silva'yı konuşuyoruz. Kamada'yı konuşuyoruz. Bunlar olmazsa Okan Buruk'un onay verdiği ofansif orta saha olarak düşündüğü bir isim.
Ya e, sakatlık problemine ben takılıyorum orada. Hani o ka- rahatsızlık, sakatlık da demeyelim. Rahatsızlık problemine ben e, takılıyorum. Onun haricinde hani orada da gene e, ma- maliyet anlamında sana e, bu tarz oyunculara çok fazla girmeyeceksin. Ben hala oradaki kullanacağımız on numara mevkisinde kullanacağımız oyuncunun biraz böyle Eriksen, Rafa Silva ayarında değil de hani Grönborg'in on numarası, Ndidi'nin on numarası veya ne bileyim Emil Brevik'in on numara versiyonu tarzında oyunculara girmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bak Emil Breivik sakatlanmasaydı tam aradığımız oyuncuydu. Diomande Rangers aldı, tam aradığımız oyuncuydu. Eyüp abi yeni sezonda Şampiyonlar Ligi için orta sahaya Torreira gibi tempolu savaşan defansı güçlü bir oyuncu almalıyız. Kesinlikle evet. Songül Mutlu. Eyüp abi, Musa abi, İlkay ve Eriksen gelmemeli. Onun yerine Ianis Hagi gibi genç yetenekler almalıyız. Ianis Hagi'nin de sakatlık sıkıntısı var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sakatlık problemi var. Okay, Kopenhag'daki genç oyuncuları alsınlar. Mesela daha iyi ya da ikinci Bundesliga'dan e, Bundesliga ikiden oyuncular almalılar demiş. Valla e, yani ben Eriksen'i almam. İlkay'ı alırım. Bakın İlkay'ı alırım. İlkay bir profesör. İlkay tam anlamıyla bir profesör. İlkay'a üç yıl kontrat vermem. bir artı bir kontrat veririm. İlkay var ya Musa. Çok rahat Süper Lig'de fark yaratır.
Evet.
Ama Eriksen'i almam. Niye Eriksen'i almam? Ne İlkay kadar yaratıcı ne de Melo kadar savaşçı. Bak. Ama İlkay gerçekten ofansif anlamda bir deha, bir profesör. İlkay'ı alırım abi. Erdal abim hoş geldin.
Erdal abinin yorumunu önce de ben getirdim. Yukarıda da vardı. Ama Eyüp aldı yayından. Erdal abi de sana selam veriyor. Bana vermiyor selam. Bak görüyor musun Erdal abi?
Teşekkür ediyorum. Çünkü bana selam vermesinin sebebi yeni sezonda Akes'in yanına Erdal abi Vatan Bakari'yi sponsor olarak alıyorum. Senin kanalın sponsorluğundan istifa etmek istediğini söyledi ve artık benim kanalıma desteğe geliyor. Erdal abi teşekkür ediyorum. Yeni sezonda seninle çalışmak için, Musa Yıldız'a ders vermek için sabırsızlanıyorum Erdal abi.
Evet.
Karınca ezmez İlkay bizde var zaten abi. Mertens demiş.
Biz de, biz de Erdal abiyle imzaları kalbe atarız. Yani öyle bir imza yok çünkü. Kalpte olan bir şey. Sponsorluk var. O yüzden e, net bir şekilde ben buna itibar etmiyorum.
Peki e, Yasin Soy'dan aleykümselam diyelim. E, Eriksen'in kalp rahatsızlığı var. Doktor oynayabilir izni vermiş yani. Oynamasına engel bir rahatsızlığı yok şeklinde bir e, şeyi var doktorların. E, Hasan Arman hoş geldin, teşekkürler. Esperanza ama bizimkiler maalesef üç dört tane gerekli oyuncuya para verecekler. E, vereceklerine gidip on dört tane veriyorlar demiş. Okay Hakan Çalhanoğlu demiş. Hakan Çalhanoğlu'nu getirebilir misin Musa Galatasaray'a? Şu dönemde.
İşte o da o da o da Metin Öztürk'le Burak Elmas seçim sürecine girdiğinde getirebilirlerdi ki Metin Öztürk anlaştığı oyuncular içerisindeydi. O da o zaman gelmedi. Daha da gelmesin abi yani.
Getiremezdik. Getiremezdik Musa. Getiremezdik. Net.
Sen ne sen o zaman dememiş miydin?
Hakan, Hakan, Hakan bizi kullandı abi. Hakan Çalhanoğlu. Ha, Galatasaraylı o tamam eyvallah. Gurbetçilerin yüzde sekseni doksanı Galatasaraylı zaten. Onlarla da gurur duyuyoruz Galatasaraylı oldukları için. Ama Hakan gelmeyecekti yani. Şu an Hakan Çalhanoğlu Real Madrid'de oynar. Barcelona'da oynar.
Metin Öztürk'ün açıklamasından Hakan Çalhanoğlu'yla anlaşılmıştı diye bir haber yok muydu o zamanlar?
Vardı ama gelmeyecekti bence. Getiremeyecekti yani Metin Öztürk.
Evet.
Erol demiş ki Musa abinin babalarıyla konuşması lazım. Hakan için demiş. Hakan'ın babasıyla konuşması lazım.
Ya ben
Aynı Halil Dervişoğlu'nun olduğu gibi. Halil Dervişoğlu Musa Yıldız duyurdu arkadaşlar tüm Türkiye'ye.
ben konuşsam ikna ederdim de.
Ben konuşsaydım da e, kesin gelirlerdi. Bak o zaman ben konuşmuş olsaydım kesin gelirlerdi.
Firmino gündemimizde var karınca ezmez ama maalesef ki maalesef onun Arabistan'dan kazandığı parayı şu an bizim verebilmemiz mümkün değil. O yüzden e, Firmino olayı da şu an için e, Arap kulüpleri bir favor yapmazsa, yani favor dediğimiz nedir? Yani biz bu adamı göndermek istiyoruz. Yarı ücretini biz verelim, diğer yarısını da siz verin demezlerse, ki diyeceklermiş gibi gözükmüyor. Demezlerse e, açık ve net bir şekilde e, Firmino, Sadio Mane bunlar çok zor transferler Musa. Galatasaray'ın takip ettiği futbolcular. Peki Musa, ağzına sağlık. Arkadaşlar hepinize teşekkürler. Sağ olun, var olun. Güzel bir yayın oldu. Sevkleri ilk olarak duyurmanın da gururunu yaşadık bu sabahtan. Ee, akşam yayınlarımız olacak. Yarın çok yoğun bir gün olacak. Musa Yıldız'la artık devre arası yayınları da yapacağız. Musa, maça gidiyor musun sen yarın?
Tabii ki.
O zaman stat'tan bağlanacaksın.
Stat'tan nasıl bağlanacağım?
Ben bilmem. Anlaşmamız bu şekilde. Ee, yarın yoğun bir gün olacak. Bu akşam yine maç önü yayınımız olacak. Yani akşam saat yirmi iki gibi Hatayspor karşılaşmasını değerlendireceğim. Sizleri çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Ee, akşamki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.